Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Çok değerli kardeşlerim, bugün Allah-u Teala'nın rızasını kazanmanın ne kadar önemli ve büyük olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bakınız, Buhari'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte cennetlikler cennete girdikten sonra Allah-u Teala onlara şöyle seslenir. Size bu bulunduğunuz nimetlerden, tattığınız nimetlerden daha güzelini vereyim mi diye Allah-u Teala seslenir. Cennetteki bu kullar, ey Rabbimiz, sen bizlerin yüzlerini ağartmadın mı? Bizi cehennem azabından kurtarıp bu cennetine ve nimetlerine muhatap kılmadın mı? Senden daha ne isteyebiliriz deyince Allah-u Teala kullarıyla arasındaki perdeyi kaldırır ve kullar büyük bir sevinç içerisinde Allah-u Teala'nın cemaline bakarlar. Evet, yine Tevbe suresinin yetmiş sekizinci ayet-i kerimesinde de bunu açıkça görebiliyoruz. Kullar cennete girer. Allah-u Teala onlara altından ırmaklar akan köşkler verir. Onlar birçok nimetin bulunmuş olduğu Adn cennetindedirler ve çok hoşnut olduğu meskenlerde nimetlenmektedirler. Bu kadar nimet ama bunların daha üstünde büyük bir nimet var. Ve bu nimeti getirecek hususu Allah-u Teala ayet-i kerimenin devamında şöyle buyuruyor. Ve rizvanu minallahi ekberu zalike huvel fevzül azim. Allah Teala'nın rızasını kazanmak bu saymış olduğumuz nimetlerden daha üstündür ve bu nimetlere erişme başarısından daha büyük bir başarıdır. Nitekim bir kul Allah Teala'nın rızasını gerçek manada kazanmış ve Rabbimiz o kuldan hoşnut olmuşsa işte en büyük nimeti yine Yüce Mevla Kıyamet Suresinin yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetlerinde şöyle buyuruyor. Vücuhun yevme izin nazira. Kimi yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parıldayacak. Peki bu parıldayışın sebebi ne? İşte peşindeki ayet-i kerime de onu bize ifade ediyor. İlâ Rabbiha nazira. Onlar Rablerini görecekler. İşte onlar Rablerini gördükleri için böyle hoşnut içerisinde olacaklar. Değerli kardeşlerimiz, Rabbimizin rızasını kazanmak en büyük nimettir.
Onun rızasını kazanacak amelleri işlemeye ve onun rızasından uzaklaştıracak davranışlardan kaçınmaya gayret edelim. Şu içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılı süreçte tövbe ederek günahlarımızdan temizlenmeye çalışalım. İbadetlerimizle Allah katındaki derecelerimizi arttıralım ve onun rızasını kazanmaya çalışalım inşallah. Rabbimiz şu sıkıntılı süreçten tez zamanda kurtulmayı cümlemize nasip eylesin. İnşallah ona layıkıyla kul olabilmeyi, kulum dediği kimselerden olabilmeyi Yüce Mevlam cümlemize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.